Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben okul öncesi alan öğretmeni Onur Teke. Bugünkü videomuz okul öncesinde görsel sanatlar eğitimi dersinden yine çıkmış soru çözümleri olacak. Slaytımı yansıtırken size görsel sanatlar dersini tanıtayım. Alan eğitimi başlığı altında üç sorusu gelen derslerden biridir. Beden eğitimi, fen eğitimi, görsel sanatlar eğitimi, matematik eğitimi ve müzik eğitimi. Evet, görsel sanatlar çıkmış sorular dedik. Ve slaytımı tam ekran yaptım. Zaman kaybetmeden başlayabiliriz. Arkadaşlar, genel olarak her yıl bir tane yorum sorusu geliyor. Görsel sanatlar eğitiminde nelere dikkat etmeliyiz, neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız gibi. Bakın karşımızda bu tarz bir soru var. Bakalım aşağıdakilerden hangisi bir okul öncesi öğretmeninin çocuklarla gerçekleştirmeyi düşündüğü sanat etkinliklerinde göz önünde bulundurması gereken hususlardan biridir? Dikkat. Böyle yorum sorularında şunlara bakacağız. Ne yaparsak çocukların yaratıcılığını geliştirmiş oluruz. Ne yaparsak çocukların yaratıcılığını kısıtlamış oluruz. Mesela çocukları kıyaslamak, çocukları bir kalıba sokmak istemek, çocukları e, çocuklardan tek bir ürünü beklemek, çocukları kendi doğrularımızla hareket etmeye çalışmak gibi davranışlar çocukların yaratıcılığını kısıtlar. Bu durumda çocuklara zarar vermiş oluruz. Ancak çocukların özgürlüğünü, esnekliğini, bağımsızlığını, hayal gücünü destekleyici çalışmalar istendik davranışlardır. A. Küçük gruplarla çalışmak yerine büyük gruplarla çalışmayı tercih etmek. İkisi de olmalı. Bu durumda tek bir doğrudan söz edemeyiz. B. Bitmiş bir ürünü göstermek için önceden hazırlamak. Bu da çocukları kalıba soktuğu için tercih edemeyiz. C. Her çocuğun bir sonraki aşamaya aynı anda geçmesini sağlamak. Bireysel farkları göz ardı ettiği için yine tercih edilmez. D. Kullanılacak materyalleri önceden belirlemek ve uygunluklarını kontrol etmek. Tabii ki sürecin planlama aşamasında yapılması gereken bir şeydir. E'ye bakalım. Belirlenen süre içerisinde sanat etkinliğinin bitmesini sağlamak. Bu da tercih edilmez arkadaşlar. Çünkü çocukları sınırlandırmış oluruz. Bazı çocuk daha çabuk, bazı çocuk daha geç bitirebilir. Bir sonraki sorumuz. Sürekli M şeklinde kuşlar çizen bir çocuğu bu kalıplaşmış kuş şeklinden uzaklaştırmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması daha uygundur? Ne demiştik? Çocukları kalıba sokmayacaktık. Çocuklara kendi doğrularımızı empoze etmeyecektik. Çocukların hayal gücünü, yaratıcılığını destekleyecektik.
A. Çocuğa farklı kuşların fotoğrafları gösterilerek özellikleri hakkında konuşulmalıdır. Evet, olur. Çocukların çeşitlilikleri tanıması sağlanmış olur. Çocukların hayal gücü zenginleştirilmiş olur. Ama hemen seçmiyorum. Çünkü soru kökünde şöyle bir ifade var. Hangisi daha uygundur? O zaman seçeneklerin tamamını görmem lazım ve bir kıyas yapmam lazım. En yakını, en iyisi hangisi onu almam lazım. B'ye bakalım. Çocuğun kuş çizimi için boyama kitabından yararlanması sağlanmalıdır. Uygun değildir. Boyama kitapları çocukları sınırlandırır. C. Öğretmen çocuğa kuş figürünü önce kendisi çizerek göstermelidir. Yine çocuğu kalıba sokmuş olur. Kendisi gibi davranmaya itmiş olur. Uygun değildir. D. Öğretmen çocuğa bir arkadaşının kuş çizimini örnek göstermelidir. Yine uygun değil. Çocuğu kalıplamış, sınırlamış olur. E. Öğretmen çocuğa bir kuşun sadece belli aşamalarla çizilebileceğini anlatmalıdır. Yine çocuğu sınırlandırmış, kalıplara sokmuş olur. Bu durumda cevabım Adana. Hocam zaten A'yı hemen görmemiş miydik? Görmüştük. Ancak yine de her ihtimale karşı tüm seçenekleri okumalıyız. Bir sonraki yorum sorusu yine karşımızda. Erken çocukluk döneminde verilen sanat eğitimi sürecinde aşağıdaki uygulamalardan hangisinin kullanılması doğrudur? A. Boyama kitapları aracılığıyla belli nesneleri boyatmak. Ne demiştik? Boyama kitapları yaratıcılığı kısıtlardı. O yüzden uygun değildi. B. Örnek bir kukla göstererek aynısını yapmalarını istemek. Yine örnek bir şey gösterdiğimiz için çocukları sınırlandırmış oluruz, kalıplara sokmuş oluruz, yaratıcılığı kısıtlamış oluruz, uygun değildir. C. Çocuğun yapmış olduğu bir sanat eseri hakkında yönlendirici tahminlerde bulunmak. Tahmin neyse de yönlendirici tahmin sıkıntılıdır. Çünkü çocukları yine belli bir kalıba sokmaya sebep olur. D. Sanat etkinliğine tüm çocukların aynı anda başlamasını ve bitirmesini sağlamak uygun değildir. Bireysel farkları göz ardı etmiş oluruz. Bir önceki sorularda da böyle seçenekler görmüştük. E. Çocukların yapmış olduğu sanat eserlerini kendilerinin sergilemelerini sağlamak tabii ki doğrudur, faydalıdır. Çocukların özgüvenini geliştirir, iletişim becerilerini geliştirir, sosyal becerilerini geliştirir. Bir sürü katkısı vardır. Bu yüzden cevabımız Edirne. Yukarıdakilerden hangileri Lowenfeld'in belirlediği çocuğun çizgisel evrelerinden şema öncesi evreye ait özelliklerdendir? Arkadaşlar Lowenfeld'in çeşitli aşamaları vardır. Karalama gibi, şema öncesi gibi, şematik gibi, gerçekçilik gibi ve mantık gibi. Bu aşamaları bilmelisiniz. Lowenfeld'den soru geliyor çünkü.
Bir. Verdiği öneme göre vücut ölçüleri değişebilir. Evet, şema öncesi bu arada okul öncesi döneme en fazla hitap eden, genellikle dört, beş, altı ve yedi yaşın ilk bölümlerini kapsayan dönemdir. Bu ne demek? Bir anaokuluna atandığınızda çalıştığınız çocuklar küçük yaş, orta yaş veya büyük yaş grubu olsun, çok büyük oranda şema öncesi evrede olacaklar. O zaman şema öncesini iyi bilmeniz gerekiyor. Şema öncesinde çocukların oran orantı becerisi zayıftır. Nesneleri gerçek oranlarıyla çizemezler. Ne yaparlar? Daha çok sevdiği, daha çok önem verdiği nesneleri veya vücut bölümlerini daha büyük çizme eğilimindedirler. Buna boy hiyerarşisi denir. Unutmayın, bu kavram çıkabilir. Boy hiyerarşisi, lütfen not alın. Daha sonra çocuk büyüdüğünde oran orantısı gelişecek. Her şeyi daha gerçekçi çizmeye başlayacak. Boy hiyerarşisi ortadan kalkacak. Ancak şema öncesi dediği için bunu alıyorum. iki. Aynı anda bir evin ya da bir arabanın içi ve dışı görünür. Evet, saydamlık özelliği vardır. Bakın farkındaysanız bu çocuklar daha küçük olduğu için gerçekçi resimler çizemiyorlar. Uzman gibi resimler çizemiyorlar. Normalde bir eve dışarıdan baktığımızda sadece dış duvarını görürüz. Mesela ben şu an balkondayım. Arkama bakıyorsun, camı görüyorsun. Duvarı görüyorsun, duvarın fayanslarını görüyorsun. Odanın bir kısmını görüyorsun ama duvarın arkasını göremiyorsun. Çünkü gerçekte böyle bir şey mümkün değildir. Ancak çocuk o evin hem içini hem dışını kendi zihninde bildiği için, bu da ben merkezli düşünceden kaynaklanıyor. Herkesin onu görebildiğini zannederek hem içini hem dışını aynı anda çiziyor. Üçe bakalım. Nesneler için gerçek renklerini kullanır. Hayır, gerçekçi çizimler yapmaz demiştik. Dört. Bazen çizgi bazen de lekeyle mekan oluşumu görülür. Evet. Doğru cevap bir, iki, dörttür. Resim çizmesi istendiğinde yukarıdaki saydam resmi çizen öğrenci Lowenfeld'e göre hangi çizgisel gelişim evrededir, evresindedir? Arkadaşlar bakın, daha az önceki sorunun da bir eşi burada başka bir zamanda çıkmış. Saydamlık dedik. Nerede vardı saydamlık? Bir nesnenin içini, dışını, arkasını görebilme ben merkezli düşünceden kaynaklanıyordu. Yine şema öncesi dönemdeydi. Bu sorumuzun da cevabı şema öncesi olacak. Farkındaysanız hep şema öncesinden sorular çıkmış. Hocam başka dönemlerden çıkamaz mı? Çıkabilir. Ama sizin ağırlığınız şema öncesi dönem olacağı için buraya daha çok önem vermiş Ö S Y M. Yani başka bir zaman karalamadan da soru sorabilir, şematikten de soru sorabilir, hepsinden soru sorabilir. Bu ayrı. Bakalım. Şema öncesi dönemde bakın yine aynı dönemden soru gelmiş. Çocuk dış dünya ile kurduğu ilişkilerini giderek zenginleştirir. Bu evrede görüş büyük ölçüde özneldir.
Çünkü ben merkezci. Duyguların ve hayallerin yansımasıdır. Şema öncesi dönemde özellikle beş ila yedi yaşlar arasında çocuklar yaptıkları resimlerde iki boyutlu düzlemde üçüncü boyutu yakalama adına kendilerince çözümler bulurlar. Bakalım ne diyecek soru. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde çocukların yaptığı resimlerde ortaya koyduğu çözümlerden biri değildir? A. Mekanı bazen bir çizgi veya lekeyle oluştururlar. Evet, bakın biraz önce böyle bir soru daha çözmüştük. Nesnelerin farklı yönlerden görünüşünü çizerler. Evet. Bir arabanın, evin içini ya da dışını aynı anda çizerler. Evet. Renklerin sıcak, soğuk gibi kontrast özelliklerine dikkat ederler. Hayır. Bunu birazdan açıklayalım. Bazı parçaları diğerlerine oranla daha büyük ve abartılı çizerler. Evet. Ne demiştik buna? Boy hiyerarşisi demiştik arkadaşlar. Peki hocam renklerin sıcak, soğuk gibi kontrast özellikleri ne demek? Bakın şurada dönemleri seçeneklere koydu ya. Arkadaşlar şema öncesinde çocuklar bir rengin çeşitli tonlarını kullanamazlar. Bakın resimlerinde çeşitli renkleri kullanabilirler. Ana renkleri sarı, kırmızı, maviyi veya ara renkleri yine kullanabilirler. Ancak bir rengin çeşitli tonlarını, yani açık yeşil, koyu yeşil, fıstık yeşili, bilmem ne yeşili, bilmem ne yeşili, bilmem ne yeşili gibi özelliklere şematik dönemden sonra dikkat etmeye başlarlar. Bu yüzden şema öncesi için D seçeneği doğru değildir. Evet, sanat eleştirisi, eser eleştirisi aşamaları vardır. Dört tane aşamadan oluşur. Buralardan da soru geldi. Bunları da çözüp bitirelim. Betimleme aşamasında çocukların sadece eserde ne gördüğü sorulur. Mouse görüyorum, bardak görüyorum, onu görüyorum, bunu görüyorum. Yorumlama aşamasında eserin ne anlattığı, çocukta hangi duyguları, hangi düşünceleri oluşturduğu sorulur. Bakın, ne görüyorsun başka bir şey, ne hissediyorsun, ne anlıyorsun başka bir şey. Çözümleme aşamasında eserin detaylarına inilir. Çizilen çizgiler, kullanılan şekiller, oluşturulan dokular, yani bir parça bütün ilişkisi aklımıza gelecek. Son olarak yargı aşamasında bir karar verilir. Olmuş, olmamış, başarılı, başarısız, beğendim, beğenmedim bir değerlendirme yapılır. Bakalım ne diyor? Öğretmenin kullandığı aşamalar hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bir okul öncesi öğretmeni çocukları sanat galerisine götürür. Çocukların bir sanat eserini temel düzeyde anlamalarını ve eserin özelliklerini öğrenmelerini isteyen öğretmen, eser eleştirisi yöntemini kullanarak çocuklardan gördükleri eserleri değerlendirmelerini ister. Gezi boyunca bakalım ne yapıyor? Öğretmen seçtiği birkaç sanat eserinin önünde çocuklara bu eserde siz neler görüyorsunuz sorusunu dikkat.
Ne görüyorsun? Bu betimlemeydi. Diğer adıyla tanımlama. O zaman E gider, D gider, C gider. Ne görüyorsun sorusunu ve ardından da eserin üzerindeki temel biçim, çizgi ve renklerle ilgili hazırladığı soruları sorar. Yani bütünün içindeki parçalarla, detaylarla ilgilenmelerini sağlar. O zaman ikinci aşama çözümlemedir. Cevabım Adana. Başka bir soru. Aşağıdakilerden hangisi çözümleme aşamasına örnektir? Ne yapacaktık? Detaylara bakacaktık. Parçalara, koyulan noktalara, çizilen çizgilere, oluşturulan dokulara, kullanılan renklere vesaire. A. Bu eserde neler görüyorsun? Bu betimlemedir. Bu eserde ne gibi değişiklikler yapmak isterdin? Bu yargıdır. Bu eseri neden önemli buluyorsun? Yorumlamadır. Hangi şekilleri görüyorsun? İşte bütün içindeki parçalar. Doğru cevap Denizli. Yine bu eser ne anlatıyor? Yorumlamadır sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzun da cevabı Denizli olacak. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Görsel sanatlar dersiyle ilgili sorularımızı çözdük. Hepinizin atanmasına vesile olsun. Umarım sınavda çıkacak üç soruyu doğru cevaplarsınız. Vakit buldukça videolarımız devam eder. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.